İnteraktif tarama testi iki. Birinci soruya baktığımızda soru cümlesinde Seda öğretmenin düzenlemiş olduğu ders süreciyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seda öğretmen, Arda kullandığı kaleme bak ve bize kalemin özelliklerini anlat. Arda, öğretmenim kalemim mavi renkli ve kurşun bir kalem. Seda öğretmen, peki Arda, sence bu saydığın özellikler ne türden bir sorunun cevabı olabilir? Arda, nasıl bir kalem olabilir öğretmenim? Seda öğretmen, teşekkürler Arda. Evet çocuklar, etrafımızda bulunan varlıklar içinde bu soruyu kullanarak neye ulaşırız? Emir, öğretmenim varlıkları diğerlerinden ayırt etmek için sadece o varlığa özgü bilgileri ediniriz. Seda öğretmen, aferin Emir. İşte çocuklar, bir varlığı diğerinden ayırt etmeye yarayan sözcüklere sıfat diyoruz. Öğretmenin burada ders süreciyle ilgili hangi davranışı sergilediği söylenemez ifadesinde, soru cümlesinde seçenekleri incelediğimizde A. Görsel materyal kullanılmıştır. Görsel materyalin kullanıldığını işaret eden kalemin kullanılması. Dolayısıyla A seçeneğine ulaşabiliriz. B seçeneğine baktığımızda bilişi yönlendirme söz konusudur. Seda öğretmenin ifadelerine baktığımızda bilişi yönlendirmeden kastımız öğretmenin öğrencilere sorduğu sorular. Peki Arda, sence bu saydığın özellikler ne türden bir sorunun cevabı olabilir? Bunlar bilişi yönlendiren sorulardır. C seçeneği buluşu öğrenciler gerçekleştirmiştir. Evet, en sonda öğrencilerin sıfat kelimesine ulaştıklarını görüyoruz. D seçeneği bilginin özü salt biliş düzeyindedir. Salt biliş düzeyinde olsa öğrenciler kendi örneklerini veremez, verilen örneklerin hangi ilke ve kavramlara ait olduğunu söyleyemezler. Dolayısıyla kavramın basamağında da davranışların olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda D seçeneği yanlış seçenek. E seçeneğe baktığımızda etkinliğe sınırlı sayıda öğrenci aktif olarak katılmıştır. Evet, etkinlik Emir ve Arda ile devam eden bir süreç olduğu için burada yukarıda değinilen yanlış olan bilginin özü salt biliş düzeyindedir diyen D seçeneği salt biliş değil kavrama düzeyinde de davranış kazandırdığı için doğru yanıt D seçeneğidir. Yani söylenemeyecek ifade D seçeneğidir.